Mevlânâ Hâlid-i Bağdâdî. Mevlânâ Hâlid-i Bağdâdî Hazretleri rahmetullahi aleyh evliyanın en büyüklerinden olup İslam bilgilerinin mütehassısı ve asrının müceddididir. Soyu Osman bin Affan Hazretlerine, annesinin soyu ise Hazreti Ali'ye ulaşır. Radiyallahu anhuma. Kabri şerifi Şam'da Kasiyun tepesindedir. Bu büyük zatın pek çok menkıbesi vardır. Biz bunlardan birkaçını anlatalım. Süleymaniye'deyken Berzencilerden silahlı 200 kadar çapulcu bu zatı öldürmeye karar verir ve bir cuma günü silahlı olarak mescidin dış kapısında beklemeye başlarlar. Namaz bitip herkes çıktıktan sonra Halid-i Bağdadi Hazretleri de camiden çıkar. Ancak bu hainlerin kötü niyetlerini sezmiştir. Onlara öyle heybetli ve şiddetli bir nazarla bakar ki bu bakışla her birinin kalbine müthiş bir korku düşer. Çoğu nara atarak etrafa kaçışırlar. Kimi de korkudan yüzüstü düşüp hareketsiz kalır. Mevlânâ Halid Hazretleri ile talebeleri hiçbir şey olmamış gibi yürüyüp dergâha giderler. Daha sonraları bu hainlerden birkaçı Mevlana o gün camiden çıkıp da bize şiddet nazarıyla baktığında omuzlarında heybetli iki arslanın ağızlarını açmış üzerimize saldırmak üzere olduğunu gördük. Korkudan aklımız gitti, ne yapacağımızı şaşırdık demişlerdir. Mevlânâ Hâlid-i Bağdâdî Hazretleri sevdiklerine şöyle vasiyette bulundu. Muhammed aleyhisselam'ın sünnetine uyunuz. Üzerinde bulunduğumuz doğru yol üzere olunuz. Karşılaşacağınız güçlüklere sabır ve tahammül gösteriniz. Bizim vefatımızdan daha büyük musibet size ulaşmaz. Bağırıp çağırarak, ağlamak suretiyle ruhuma zahmet vermeyiniz. Etrafa mektuplar yazarak vefatıma hiçbir kimsenin üzülmemesini ve ağlamamasını tembih ediniz. Beni seven ve bana muhabbet eden Allah rızası için kurban kesip sevabını ruhuma göndersin. Ruhuma Kur'an-ı Kerim ve Fatihalar, kıymetli dualar göndersin.
Mevlânâ Hâlid-i Bağdâdî Hazretleri muhtelif zamanlarda yazdığı mektuplarından bazılarında şöyle demektedir. Allahü Teala'ya hamd, Muhammed aleyhisselama, temiz âline ve seçkin eshabına salat ve duadan sonra biliniz ki bir kimse kendisini iyi sıfatlarla süslenmiş, güzel ahlakla bezenmiş bilir ve görür, kendini bir başkasından üstün tutarsa bu uluhiyet davasına kalkışmak olup sonsuz olarak tardolmasına sebep olur. Allah korusun. Nitekim şeytan ben Adem'den aleyhisselam iyiyim dedi ve bu sözü onun kovulmasına sebep oldu. O halde son derece korkmalı ve titremelidir ki hiçbir talebeyi, hiçbir kimseyi, hatta içki içeni dahi kendinden aşağı bilmemelidir. Bu içki içmek haram ve kötü değildir manasına düşünülmemelidir. Böyle itikattan Allahü Teala'ya sığınırız. Belki son nefeste kimin imanla gidip gidemeyeceğinin bilinmediğindendir. Zira nice içki içenler vardır ki sonunda pişman olup tövbe etmiş ve hakîm-i mutlak olan Allahü Teala'nın affına mazhar olmuş, böylece iyiler defterine kaydedilmişlerdir. Ve nice riyazetler çeken zahitler vardır ki sonunda facirler tarafına kaymış, hatta küfür olacak işlerde bulunmuşlardır. Maazallah. Diyarbakır'daki sevenlerinden birine yazdığı bir mektupta buyurdu ki: Var olduğun müddetçe Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına iyi yapış. Size Allahü Teala'yı çok anmanızı, ona sığınmanızı, geçici olan dünyaya gönül vermemenizi, devamlı ve sonsuz olan ahirete çok rağbet etmenizi, ölümü, kabirdeki yalnızlığı, hesap gününe tam olarak hazırlanmayı, sünnet-i seniyyeye yapışmayı, bid'atlerden yüz çevirmeyi, Müslümanların muvaffakiyeti, din düşmanlarının ve mürtetlerin hezimeti için dua etmeyi tavsiye ederim. Yine Seyyid Ubeydullah Efendi'ye gönderdiği bir diğer mektubunda buyurdu ki: Size hilm sahibi, yumuşak huylu olmayı, müsamahayı, cahillerden yüz çevirmeyi, dedikodu yapmamayı, az konuşmayı, iyi işlerle meşguliyete devamı, son nefeste imanla gitmenize dua etmeleri için fakirlere iyilik etmeyi, devamlı yalvarma ve kırık kalp üzere bulunmayı tavsiye ederim.
Süleymaniye'de kardeşi Şeyh Mahmud Sahibe yazdığı bir mektubunda buyurdu ki: Size tavsiyem şudur ki takva üzere olun. Allahü Teala'ya itaat edin. İnsanlara eziyet ve sıkıntı vermeyin. Bilhassa Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvere haremlerinde, içinde böyle bir durumdan sakının. İnsanlar seni gıybet etseler de sen kimseyi gıybet etme. Kimseyi hor ve hakir görme. Kendini başkasından üstün tutma. Bütün gayretinle kalbi ve bedeni ibadet ve taatleri yerine getirmek için çalış. Kendini hiçbir hayır iş yapmamış kabul et. Niyet ibadetin ruhudur. Niyet ise ihlasla muteber olur. Ben doğduğumdan beri hiçbir hayır yapmadığımı kabul ediyorum. Halbuki sen beni senden daha üstün biliyorsun. Eğer kendini her hayırda iflas etmiş kabul etsen bile Allahü Teala'nın rahmetinden ümit kesme. Allahü Teala'nın bir kuluna sevdiklerini tanıtmak suretiyle ihsanda bulunması bütün insanların ve cinlerin ameli kadar ameli olmasından hayırlıdır. İlim ve Kur'an-ı Kerim ehline itibar eyle. Mümkün olduğu kadar fıkıh ilmiyle meşgul ol. Eğer kaza borcun yoksa teheccüd, işrak, duha, evvabin namazlarına devam et. Devamlı abdestli ol, az uyu. Sana teklif etseler de siyaset işlerine girme. Mevcutla kanaat eyle. Çok çalış. Resulullah Efendimizin yoluna tabi ol. Bağdat'taki bir talebesine yazdığı mektubunda buyurdu ki, size önemle sünnet-i seniyyeye yapışmanızı ve bid'atlerden sakınmanızı, gösteriş işlere kapılmamanızı, dünyalığa kavuşmak için makam ve mevki sahipleriyle görüşmeyi terk etmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu şekilde onlarla görüşmek, onların lekelendiği şeylerle sizin de lekelenmenize sebep olur. Yapmak mecburiyetinde olduğunuz iki bozuk işle karşılaştığınızda en hafif olanını yapmak lazımdır. Devlet reislerine dil uzatmayınız. Onların iyilikleri için dua ediniz. Çünkü onların iyiliği sizin iyiliğinize vesile olur. Şunu iyi biliniz ki sizin bana en sevgiliniz, dünya ehline alakası en az olanınız, başkasına yük olmayanınız, fıkıh ve hadisle meşgul olanınızdır.
Halifesi Seyyid Taha-i Hakkâri Hazretlerine yazdığı bir mektupta buyuruyor ki: Allahü Teala kalbimin özlediği, ruhumun gözlediği Seyyid Taha'yı tasavvufun en yüksek mertebelerine kavuşmakla şereflendirsin. Bu fakire gönderdiğiniz mektup geldi. İslamiyetin yayılmasına çalıştığınız ve Kur'an-ı Kerim'in hatmi hakkında yazıyorsunuz. Çok memnun olduk. Talebeleriniz ihlas ile Allahü Teala'ya ne kadar ibadet ederler, Resulullah'ın sünnetine ne kadar uyarlarsa sizin vasıtanızla olduğu için her birinin sevabı kadar sizin de amel defterinize yazılacaktır. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse İslam'da bir sünnet-i hasene yaparsa bunun sevabına ve bunu yapanların sevaplarına kavuşur. Bir kimse İslam'da bir sünnet-i seyyiye çığırı açarsa bunun günahı ve bunu yapanların günahları kendisine verilir. Hadis-i şerifi bu sözümüze şahittir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Yine bir sene katırına binip hacca giderken Şam'da mola verir. Orada birisi bu cins katırı görünce hemen kadıya koşup, "Kadı efendi, geçenlerde katırım çalınmıştı ve arayıp bulamamıştım. Şimdi onu bir Bağdatlı'da gördüm. Meğer o çalmış. Katırımı ondan alıp bana verin," der. Bunun üzerine Kadı Efendi, Mevlana Halid Hazretlerini mahkemeye çağırıp onun da ifadesini alır. Ancak iftiracı adamın yalancı şahitleri de vardır. Kadı onları dinleyince iftiracının lehine hükmedip katırı ona teslim etmesini söyler. Mevlana Halid Hazretleri bu hüküm gereğince katırı o yalancıya teslim eder ve "Ey kişi, hakimin hükmü ve şahitlerin şehadetiyle bu hayvan senindir. Lakin bir şey var ki bu hayvan benim yanımda dünyaya geldi. Benim yanımda büyüdü. Fakat şu da var ki Allahü Teala senin katırını benim evime, benim katırı da senin evine koymaya kadirdir. Tamam, kadının hükmüyle bu katır senin. Fakat ben Bağdat'tan buraya kadar senin katırınla gelmiş oldum. Bunun ücretini de vereyim ki ben de hakkınız kalmasın," der ve bu ücreti de öder.
Tam ayrılıp da gideceği zaman iftiracı adamın katırının önce sesi, sonra da kendisi oraya geliverir. Bunu gören o iftiracı ve yalancı şahitler mahcubiyetten ne yapacaklarını, ne diyeceklerini bilemezler. Çaresiz mübarek ellerine kapanıp, "Efendim, bu hayvan sizindir. Biz size iftira attık. Ne olur bizi affedin." der ve özür dilerler. Büyük veli onları affeder ve katırına binip hac yoluna devam eder. Mevlânâ Hâlid-i Bağdâdî Hazretleri bir kitabında şöyle buyuruyor: Şefaat haktır. Tövbesiz ölen müminlerin küçük ve büyük günahlarının affedilmesi için peygamberler, veliler, salihler, melekler ve Allahü Teala'nın izin verdiği kimseler şefaat edecek ve kabul edilecektir. Mahşerde şefaat 5 türlüdür. Birincisi, kıyamet günü mahşer yerinde kalabalıktan, çok uzun beklemekten usanan günahkârlar feryat ederek hesabın bir an önce yapılmasını isteyeceklerdir. Bunun için şefaat olunacaktır. İkincisi, sualin ve hesabın kolay ve çabuk olması için şefaat edilecektir. Üçüncüsü, günahı olan müminlerin sırattan cehenneme düşmemeleri, cehennem azabından korunmaları için şefaat olunacaktır. Dördüncüsü, günahı çok olan müminleri cehennemden çıkarmak için şefaat olunacaktır. Beşincisi, cennette sayısız nimetler olacak ve sonsuz kalınacak ise de 8 derecesi vardır. Herkesin derecesi, makamı imanının ve amellerinin miktarınca olacaktır. Cennettekilerin derecelerinin yükselmeleri için de şefaat olunacaktır. Cennet ve cehennem şimdi vardır. Cennet 7 kat göklerin üstündedir. Cehennem her şeyin altındadır. 8 cennet, 7 cehennem vardır. Cennet yer küresinden, güneşten ve göklerden daha büyüktür. Cehennem de güneşten büyüktür.